Yoğun kar yağışı köy yollarını kapatıyor. İmdada köy hizmetlerinin iş makineleri yetişiyor. Bakalım kapanan yolların, karla kapanan yolların ardında o köylerde nasıl bir yaşam var? Selamlar.
Aleyküm selam efendim. Sen burada askerdin.
Askerdim sizin başınızı bekledim burada.
Biz de sizin babanızın başını bekledik efendim.
Nerede bekledin?
Kırklar elinde efendim.
Yolunuz açıldı, gözünüz aydın.
Sağ olun. Çok teşekkürler ederiz.
Genç göremedik köyde pek.
Gençlik devresi İstanbul'da yen
Kış aylarında Sivas'ın uzak köylerinde yaşayanların her günü birbirinin aynı.
Anadolu'nun bağrında Sivas'ın uzak köylerinden birindeyiz. Buradaki kış koşulları ve imkansızlıklar köyü gurbetçi köyü haline getirmiş. Hangi kapıyı çalsak kapılar duvar. Ocaklar tütmüyor. Neden? Yok mu evin sahibi?
Şu an hepsi İstanbul'da.
İstanbul mu?
Evet.
Gidebilen yurt dışına gitti, taşı toprağı altın dedi birçoğu bu evleri bıraktı İstanbul'a gitti. Fakat oradan kazandıkları parayla inşa ettirdikleri evler işte bunlar. Acaba bu evler bir tersine göçün işareti mi?
Fransa'ya gittim. Fransa'ya, Paris'e gittim.
Paris'e.
Evet, iki buçuk sene kaldım ama çok
Sonra Paris'ten buraya mı döndünüz tekrar?
Paris'ten buraya döndüm. Sıkıntılı yaşıyorduk yani her türlü, her alanda. Türkiye'miz gibi yok yani.
Bu sene mi buralı oldunuz?
He, bu sene buralı oldum. Daha önce yoktum ki.
Neredeydiniz?
İstanbul'da, burada değildim ki.
Niye döndünüz buraya?
Bilmiyorum bu sene Allah buraya kısmet etti.
Köyde dikkatimizi çeken önemli noktalardan biri. Bütün evlerin merdiven altında odunlar yığılmış, hazır tutuluyor efendim. Size doğalgaz faturası gelmiyor böylece.
Evet doğru.
Siz hiç ödediniz mi doğalgaz faturası?
Ödemedim.
Ödeseydiniz görürdünüz.
Ödemedik biz.
Ödeyenle karşılaştınız mı?
Buralarda yok yani.
Burada sadece odunla mı ısınıyorsunuz?
Sade odunla ısınıyoruz.
Doğalgaz yok mu?
Doğalgaz yok yani.
Kömür yardımı geliyor mu?
Kömür yardım buraya gelmiyor. O, o he, karakollara falan geliyor.
Ne gerek var zaten? Kadının yeri neresi?
Mutlak.
Mutfak.
Evet.
Bakalım ne var şimdi? Kuzinenin üstünde. Kuzinede ne pişiyor?
Çorba pişiyor.
Ne çorbası?
Mercimek çorbası.
Sizin suyunuz akıyor mu peki?
Tabii tabii suyumuz akıyor. Atamadım bana. Suyu da göstereyim istersen.
Köyün yarısı, köyün yarısının evlerinin suyu yok. Niye donmuş?
Donmuşlar onlar açmamışlar çeşmeleri. Ben açık bırakıyorum benimki donmuyor.
Köydeki tek sorun suların soğuk nedeniyle sık sık donması.
Niye yolculuk?
E, sularımız kesilmişti. Yukarı suyun gözüne ormana çıktık. İşte su yolumuzu açtık. Gençlerle gidip sularımızı bağlayacağız.
Gençler göç ettiği için yalnız kalan yaşlıların en önemli geçim kaynağı hayvancılık ve halı dokuma işi.
Bu köyde erkekler mi daha çok çalışıyor, hanımlar mı?
Erkekler daha çok çalışıyor.
Bunlar ne yapıyor?
Hanımlar halı dokuyor, ev işlerini yapıyorlar.
Çok mu çalıştırıyor erkekler sizi?
Erkek iş müşterek.
Keçi bunlar.
Oğlak.
Oğlak. Meraklılar hepsi toplaştılar buraya.
Suya sefer toplaşıyorlar.
Ve memleketinden 1600 kilometre uzakta genç bir sağlıkçı.
Ortakent Sağlık Ocağı. Sizin galiba. Siz nereden atandınız buraya göreve?
Manisa'da.
Kilometre uzak buraya.
1600 kilometre.
600 kilometre ötede gurbettesiniz yani.
Evet, maalesef.
Teyze merhaba, ne haber?
İyilik. Sağlığınız.
Burası kapı mı pencere mi?
Kapı bura.
Kapı.
Ha.
Hani merdiven?
Yapılacak.
Bu eşikten atlayacak baba yiğit nerede o zaman?
Buradan atlamıyor ki yukarıda kapı var. Orada.
Burada normal bir kapı var.
Ha.
Efendim Uludağ Kartalkaya'yı aratmayan görüntüler bunlar. Kayağı nereden buldunuz?
Kayak Almanya'dan gelmişti bir arkadaşımıza. Burada bir köyden.
Şimdi bakalım ikinci denemede nasıl bir sonuç var. Durmayı biliyor musunuz peki? <laughs> Böyle durul <laughs> böyle durulur mu? <laughs> Şimdi tabii teknik gelişmemiş daha. Durmak için böyle teknikler var.
Geriden frene basıyorsunuz.
Bizi ittiren yok tabii arkamızdan destek yok. Tesis yok, saha yok. Kendi imkanlarımızla bu kadar ancak. Yusuf! Aha. Bu arada biz de kayıyoruz ha. İptidai şartlarda da olsa kış sporlarını uygulamadık demeyeceğiz.
Sağlık Bakanlığı Burhan Şeşen'in oğlu Serhan Şeşen'in ölümüyle ilgili.